Ay bunu gerçekten denedik mi? Öyle bir şey olmuyor.
Allah Allah Allah.
Abi bunu gerçekten denedik mi? Biz mal mıyız? Tuvalet kağıdını çek olacak.
Sadece işimi mi yapıyorum dersin?
Ya baba ne kadar boş bir soru. Açık açık şey diyor işte. Ben size anlatayım chatte anlamayan varsa. Ya işte sen gidersin işte güzel o beni aldatır mısın oradakilerle, yoksa eve gelir. Ya sen ne kadar boş bir kızsın ya. Böyle bir soru olabilir mi ya? Ayıp oğlum ya.
Anlamamış.
Bizi.
Gel abi. Gel abi.
Gele, Gelemiyorum ki. Gelemiyorum, gelemiyorum. İttir.
Zıpla altı.
Zıplıyorum.
Biz düşeriz buradan. Düşeriz, düşeriz.
Yok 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 düşmeyiz düşmeyiz. Gel gel abi gel.
Yat altına üç numara.
Çekeceğiz onları. Çekeceğiz onları gel.
Anahtar kaldı.
Ben alırım ben alırım anahtarı.
Anne kısır var mı? Lan oğlum ev, ev, evde kadın günü var ya. Dur ben bir gideyim.
Kime sesleniyor oğlum annen yanında?
Karşılaşma.
Bulunduğumuz yer arkadaşın şirketinin olduğu yer.
Ya bir şey... Alo?
Biziz biz.
İki dakika C H P şakası yaptık. C H P belediyesi dedik ya.
Jrokez'un zeki olduğunu kanıtı.
Arkadaşlar bir kere bakın, şöyle bir olay yok. Şu olayı gördünüz ya. Ben hala bu pandemiye alışamadım. Allah da kahretsin böyle olayı. Birisiyle tanışırım veya bir, bir yere gidilir. Bir geldim gittim olur. İki taraf böyle yapar. Ya ben böyle yaparım. Bu sefer ben yanlış yaptım diyerek ben böyle yaparım. Karşısı böyle yapar. Yani bir tokalaşma, bir tokalaşmaya girilir. Yani iki taraf böyle tekte ben bunu yapamıyorum hocam. Onu anladım. Anksiyetem çok yükseliyor ayrılırken falan. Tam ben böyle yapıyorum, adam böyle yapıyor, böyle yapılıyor falan. Şöyle yaptığım oldu birkaç tane. O böyle yapıyor, ben böyle yapıyorum, <laughs> anladın mı? İnanılmaz sıkıntılı bir olay ya.
Ben gidiyorum, basıp gidiyorum, basıp gidiyorum.
Ger ger gergin galiba.
Ben gidiyorum.
Ay! Ne oldu lan? Ne oldu? Dur dur dur.
bastı, Bastı, bastı.
Dönüyor.
Ananı satayım. Ananı.
Gelme lan geri.
Gelme gelme. Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Ne oldu? Arayayım da telefona.
Gelme gelme.
At at mı? At abi. Lan p*** Türktün niye söylemedin? Ama silah at. A e ben silah alamıyorum oğlum.
Vah! Dolandırıldım la.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Hayda.
Takmaz ne diyor bu, takmaz.
Ne diyor ya bu?
Bu arada seni çok seviyorum Emirhan, Miracı s**mek istiyor der misin? Miraç arkadaşım. Yukarıdaki donate'te kim kimi sikmek istiyordu? Bir dakika. Emirhan Miracı s**mek istiyor. Emirhan Miracı Miraç Emirhan'ı. Yo, Emirhan yine Miraç. Ya hele durun ya. Emirhan dur hele ya. Bir bak.
Ya gözlüğü takma kanka.
Ee, Yok, yok.
Çıkar çıkar. Çıkar çıkar gözlüğü takma.
Sonra üstüne takarsın.
Salak.
Duymuyor ki.
Al işte. Gözü kaldı zaten.
Kanka.
Dur dur benim sevdiğimden geldi. Dur dur benim sevdiğimden geldi.
Koyma Jrokez, koyma. Jrokez, koyma. Koyma.
Hayır, biliyordum.
Koyma.
Vallahi biliyordum. Bir gün olacağını biliyordum ya. Bir gün olacağını biliyordum ya. Vallahi bir gün bu olacaktı ya bugün.
Daha da öpüyor.
Bir gün bu olacaktı biliyordum ya. Bir gün yemediğime şükrettim ya bugün. Yeter artık be. Ulan yediğimiz ya kalmadı şu şeyde.
Kanka.
Bak. Rahat dur. Her yere giderken gidersen bana bakan tablolardan mı? Demedim. S**me. Şşş. Ananı <laughs> Hiç beklemiyordum.
Herkes vurdursun bak. Bir şey söyleyeceğim. Herkes vurdursun. Birinciyi vurduranlar kaç kere vurdurdunuz? İki kere vurduran var mı chatte? Mutlaka vurdurun. Kaçıncıya vurdurdunuz? Vurdurun arkadaşlar. İki kere vurdurdum. Harikasın Özcan.
Görüyor musunuz abi olanları? Bak yine takla attım.
Bekle. Adını söylemedin. C. C.
<laughs>
Şimdi kardeşim ben internetimde sıkıntı yaşıyorum. Bu internetin bu internet çalışıyor ama ben
Hocam siz de mi internetinizde sıkıntı yaşıyorsunuz?
Evet yaşıyorum. Şimdi ne yapmam lazım?
Sizin ben ananızı s*** o zaman.
Çocuk şok oldu abi. Var ya. Hiç beklemediği yerde vurdum ya bir de.
Önceki Gold Digger kızı ifşa videosundaki e, çekiliş açıklandı ve çekilişi bir arkadaşımız kazandı aramızdan.
Ya abi,
Onlar
Gold Digger çekiyor.
Bu ne çekiliş ya? İfşa çekiliyor.
Gold Digger çekiyor. Yok, yok.
Nasıl yani Gold Digger? Kızın ifşasını mı atıyor, paylaşıyor?
Gold Digger- Evet.
Ne yapıyor anlamadım.
Google Drive linkini atıyor.
Oğlum salak mısın sen?
Ne?
Bir yanlışlık olmasın onda. Böyle content mi var a**ım YouTube'da? Ne diyorsun ya Google? Dur bir katıl bakayım, gerçeklik payını bir görelim.
Ne bakıyorsun lan İzmir?
Güzel oldu oraya oturduğun ama. Yani ben orada iyi durduğunu düşünüyorum.
Seni hiç alakadar etmez.
Oğlum ev titriyor, yemin ederim ev titriyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Vallahi.
Kime göndermek istiyorsun?
Ona göndermek istiyorum.
Şu desene ya.
Kime göndermek istiyorsun?
Cu'ya göndermek istiyorum.
Kişiler Cuma'yı görmüyorum.
Desene lan.
Cuma'yı mı?
Kime göndermek istiyorsun?
Cu'ya.
Kişiler listende rüyayı
Ya rüya ne alaka? Cu diyorum ben.
Erkekler evleniyor mu? Kadınlar evleniyor. Ben bunu anlamadım. Ama kadınlar da erkeklerle evleniyor. Ha, onu çözemedim. Böyle.
Ne kadar güzelsin. Ne kadar tatlısın. Annen seni
Nasıl ya?
Abi duyduğuma göre Kemal hamile olmuş, iki üç gündür yayın açmıyor. Doğru. <laughs> Benden hamile. Korunmadık işte arkadaşlar, korunun. Korunmayı unutmayın yayınlarınızda. Kusura bakmayın yani.
Takke takın.
Takke takın.
Yanımda hep oldun, dualarım Allah'a. Sen hep kal yanımda. Kal, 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 kal. İyi ki doğdun sevgilim. İyi ki benimsin.